Kazan Ocağı'ndan Nebile ablaya da denk geldik burada.
Merhaba.
Merhabalar ablacığım.
<laughs> Gör
Abla, terzi Mehmet abiyle şimdi biraz önce sohbet ettik.
Evet.
Hemen de iş geldi.
Evet.
Nedir abla bu?
Bu kazak, ben bunu biraz bol örülmüş. Ondan sonra e, ucuna makara lastiği çekilip bu damadın Sertaç'ın.
Kimin bu kazak? Bu nasıl bir damat sevgisi ya?
Aa, damadım çok çok bambaşka.
Ha? Bambaşka değil mi?
Bambaşka.
Ya değil mi?
<laughs> Bambaşka.
Ne güzel ya.
Biz Safranbolular damadı severiz.
İlk başta da severler değil mi?
Severler.
Sen damat
Çünkü neden? Kızlarını hoş tuttukları için.
değil mi? Kızını mutlu ediyor.
Evet, yani.
Ben de onu seviyorum diyorsun yani.
<laughs> Aynen öyle.
Ay ne güzel ya. Nasıl abla, işler iyi mi?
İşler yok gördüğün gibi bomboş.
Kar kış bomboş. Ama işte hava da çok soğuk.
Bomboş. Yazı bekliyoruz.
Kar kış da var. Yaz inşallah güzel olacak.
Her sene böyle. Ben yirmi üç yıldır bu işi yapıyorum artık.
Hı hı.
Kışa alıştım.
Yemek restoran işi yapıyorsunuz.
Aynen.
Tam merkezde, güzel yerde.
Aynen. Gelin beklerim buyurun.
İnşallah yaz. İnşallah ablacığım. Yazın çok güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Umut ediyoruz.
İnşallah.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Bu olmaz mı diyorsun şimdi?